Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, son günlerde sosyal medyada sıkça paylaşılan bir video var. Aslında ben bunu geçtiğimiz sene bir video olarak sizlere sunmuştum YouTube'da. Ama yeniden gündeme geldi. İsrail sessiz sedasız Mescid-i Aksa'nın altını oymakla meşgul arkadaşlar. Bu da ahir zaman alametlerinden biri olarak söyleniyor. Sağlam kaynaklarda da geçen ifadelere bakıldığında ahir zaman alametlerinden, yani kıyametin alametlerinden biri olarak görüyoruz. Çünkü İsrail'in amacı Mescid-i Aksa'yı yıkıp onun yerine Süleyman Mabedini inşa etmek. Artık Büyük İsrail'i var etmek için ellerinden geleni yapıyorlar ama istedikleri şeye ulaşamayacaklar arkadaşlar. Çünkü Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru yakın inşallah. Mescid-i Aksa'nın yıkılması kıyamet alametlerinden biri olarak anlatılıyor demiştik arkadaşlar. Hatta Mescid-i Aksa'nın altını oyan Siyonistler kazdığı tünellere turistik geziler düzenleyerek kişi başı elli dolar toplayıp dua seansları yapıyorlar. Siyonist İsrail'in bir taraftan Müslümanlara yönelik zulmü her geçen gün artarken diğer taraftan da Mescid-i Aksa'nın altını oymaya çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. İlk kıblemiz ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin emaneti olan Mescid-i Aksa'nın altında tespit edilebilmiş altmış iki adet tünel bulunuyor. Bu köstebek deliklerinden en büyüğü dört yüz seksen üç metre uzunluğunda ve gayrimüslim turistlere elli dolar karşılığında gezdiriliyor. Müslümanların ilk kıblesinde ibadet etmesini engelleyen İsrail bir de utanmadan kendi çirkin emelinin reklamını yapıyor. Cinayetinden de para kazanıyor. İlk olarak bin dokuz yüz altmış dokuz yılında planlı bir şekilde çıkartılan yangın hadisesi sonrasında ümmetin sessizliğini ya da cılız tepkilerini fırsat bilen Siyonistler daha da ileri gitmek için herhangi bir engel görmüyor. Nitekim günümüzde müdahale ve tahribatlar öyle bir boyuta ulaştı ki Mescid-i Aksa'nın altı tamamıyla boşaltılmış durumda. Altında birçok sinagog inşa edilmiş ve bunların bir kısmına Burak Duvarı tarafından girişler verilmiş durumda. Mescid-i Aksa'da Müslümanların ibadet etmesine engel olan İsrail, inşa ettiği sinagoglarda Siyonistlerin dua seansları düzenlemesine yardımcı oluyor. Müslümanlar ise İsrail baskısı altında Aksa'ya girmekte dahi zorlanıyorlar. İsrail'in Mescid-i Aksa altında Süleyman Mabedini arama bahanesiyle yapılan yıkım çalışmaları İslam dünyasının tepkisizliği nedeniyle aralıksız devam ediyor. Yapılan kazı çalışmalarıyla altı oyulan Aksa'nın çökme tehlikesi her geçen gün artarken kazı çalışmalarında altmış iki tane tespit edilmiş tünel bulunuyor. Köstebek İsrail, Kudüs'teki İslam eserlerini yok etme projesine her geçen gün bir yenisini ekleyerek Mescid-i Aksa'yı yerle bir etmek isterken bin dokuz yüz altmış yedi yılından beri kazılmaya devam edilen tünellerin hızla artması Müslümanları da tedirgin ediyor tabi. Sözde Süleyman Tapınağı'na erişmek bahanesiyle Mescid-i Aksa'nın altının büyük kısmı boşaltıldı. Söz sahibi Kudüslüler Aksa'nın Allah'ın bir mucizesi olarak ayakta durduğunu ifade etseler de Müslüman aleminin sessizliği Siyonistlerin elini güçlendiriyor. Ümmetin suskunluğu ile adeta yalnızlığa terk edilen Mescid-i Aksa her geçen gün sessizce yıkıma doğru gidiyor. Müslümanların ilk kıblesi olan Aksa, Siyonistlerin elinde son nefesini vermeden önce bir umut bekliyor. İnşallah bu umut da Türkiye olacak arkadaşlar. Çünkü Türkiye'nin dışında hiçbir İslam ülkesinden ses çıkmıyor. Ümmeti ilgilendiren problemleri tek çözen ülke Türkiye. Bugüne kadar hep böyle oldu. İnşallah bundan sonra da böyle olacak. Ve arkadaşlar yakın tarihte inşallah Kudüs'ün fethi de söz konusu. İnşallah bu da yine Türkiye'nin yardımıyla olacak. Türkiye'nin eliyle gerçekleşecek bir hadise diye düşünüyorum. Rabbim yardımcımız olsun arkadaşlar. Ee, kıyamet öncesi dünya yeniden şekilleniyor. Şimdi Mescid-i Aksa'nın yıkım çalışmaları, Yahudilerin dünya üzerinde hakim olma çabaları onların elinde patlayacak inşallah. Ee, kazanan İslam olacak, kazanan Müslümanlar olacak ve Allah-u Teala nurunu tamamlayacaktır. Video ile ilgili sizlerin de düşüncelerini almak isterim arkadaşlar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi bekliyorum arkadaşlar. Orada da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.